Merhaba arkadaşlar. Bugün de Stick War Legacy oynayacağız. Ee, bunun şeyleri nereden kapatıyoruz biz ya? Bir dakika. Oynayalım. Ben biliyorum oyunu. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu bitirdim. Ee, normal diyelim. Hatırlayalım. Bunun müziğini kapat. Devam et. Ee, ben bu oyunu dört beş kez bitirdim. Bayağı bitirdim ben bu oyunu. Ee, size de oynamak istedim sizinle beraber. Tekrardan bitirelim bu oyunu. Çok zor bir oyun gerçekten. Ee, beceri gerektiren bir oyun. Hemen oynayalım. Bu arada bunun serisini yapmayı düşünüyorum. Ee, bu oyun bitene kadar seri yapmayı düşünüyorum. Hemen bakalım okçular bir okçuları yapalım hemen. Gelin bakalım. Ölecekler ki, ölecekler. Kaç kaç abicim kaç. Öleceksiniz yoksa. Ana ben madenci mi yaptım? Yaptım mı öyle bir şey? Hatırlamıyorum. Belki de yapmışımdır. Belki yapmamışımdır, bilmiyorum. Kazın kardeşlerim, kazın. Dört madenci olsun. Sonra direkt e, böyle bir yirmi tane falan şu küçük şu cubuklardan yapacağım. Cubik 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 cubik. Dağın tepesine çıkmak sana çıkartmıyor. Hu. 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 Siz böyle yapabiliyor musunuz diyorum neresinden oynarsanız eğer. Olmadı. Olmadı lan. Hu. Hu. Lan nasıl olmadı? Ah, neyse boş ver. Ama iki kere yaptım. Blink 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 blink. Dört tane gelin bakayım. Sıra sende. Hudo. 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 Foto. Neyse boş ver. Bir şey oldu da onu şey yaptım arkadaşlar. Önemli değil. Hemen biz de devam edelim. Seni seçtim birkaç buraya gel. Fudi. Fudi. Çobari. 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 Yerine dön asker. Tam şu kardeşlerimiz de gelsin de. İki kişi daha yeteyim böyle bir. Para verin bana madenciler, çalışın. Çalışın köleler. Siz köle değilsiniz oğlum, siz bizim kardeşimiz saat sus.
Bunlar bizim kardeşlerimiz. Bunlar köle değil. Buradaki oyuncuların hiçbiri köle değil. Bunlar da yeri geldiğinde savaşacak. Orada yeri geldiğinde savaşacaklar. İnşallah Allah'ın. Allah'ın izniyle hepsi olacak. Hadi bakalım. Atak. Yürüyün la. Vallahi Allah Allah. Kralınız geliyor. Siz geri çekilin. Yürüyün. Baba nasıl oklardan kaçılır? Geber it. Yürüyün lan. Gebertelim şu kuleyi. Hadi vur. Vur vur. Ha, pardon lan, saldırın. Yanlış şeye tıkladım. Kır kır, geri niye kaçıyorsun? Kırın şunu. Biri bir vuruyorlar. Dövün onların hepsini. Adamsınız be. Kurallar da kuleye salırsanız keşke daha güzel olacak. İşte be yiğitlerim be. Koç bunlar koç. Bir iç savaş. Yürü la. Tiklik. Niye bu kadar uzun sürüyor? Bana ne oğlum? Aha, evet bura çok önemli. Ee, şu madenci şunu bir yükseltmek istiyorum ben. Hazırlayayım. Evet buradan Spartan'a kadar geleceğim. Bunların bölüm... Aa, pusu yapıyorlar bizi adiler. Geçin kardeşlerim haydi. Enerji içeceği sipariş ettim size daha güçlü olun diye. Buradan adiler geliyor. Söylemesem bilmiyorduk ya. Hayır kardeşlerim savaşın. Man the force. Man the lords. Sık be yiğidim. Şimdi iki okçu. Niye böyle eziksiniz? Daha fazla gelsin hadi. Kulenin içinden geçiyorlar hadi ya. Ne kadar yavaşlar. Üçüncü de geldi sonunda. Yürüyün. Saldırın. Hadi hadi yiğitlerim. Mor kan mı olur lan? Bunlar uzaylı. Bunlar bizden değil. Bunlar adi. Bunlar kötü. Bunlar şeyler kırk, kırk haramiler miydi? Ha, kırk haramiler. Çöldeyiz ya tam da. Koyun altınları. Çalışın. Hadi kardeşlerim. Alacağız Allah'ın izniyle. Yürüyün. Allahu Ekber. Geliyorlar adiler. Saldırın yiğitlerim. Sen kime şekil yapın la? Pış, pış, pış. Bizimkiler bir vuruyor on can götürüyor. Diğerleri vuruyor on beş maşallah. Dopuk dopuk.
Video canı en fazla olan nasıl akıyor ya. İnanılmaz bizim adamlar. Çok zeki. Bravo, tebrik ediyorum onları. Onlara buradan selam söylüyorum. Çok güzel koşuyorlar. Nasıl geliyorsunuz la? Yürüyün Allahu Ekber. Pi pi pi. Pi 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 pi. Pi adamlar be. Aldılar ha. Şehidimiz de yok maşallah. Helal olsun yiğitlerine. Güzel güzel. Valla bu ordunun şeyi okçu abi. Okçu olmazsa orada bir hiç. Okçu olacak ha, iki tane iki tane başarılı, iki tane easy. Bak şimdi nasıl dövüyorlar sizi izleyin. Kime şekil yapın la? Gördünüz mü? Hiç affetmiyorlar yiğitleri maşallah olsun. Bu arada pusu bitene kadar dayanacağız. Yani kule mule yok. Saldırın la, biz korkmayız oğlum. Yürüyün yiğitlerim. Bu arada elim hala acıyor. Top oynarken kalecilik hevesimle hayvan gibi şutu kurtarmaya çalışırken. Kaç kaç, öleceğiniz haberleriniz yok. Tarayın beyitlerim. Bum helal. Olmadı. He, ne oldu lan? Ne oldu? Böyle kaçarsınız işte. Adam havada takla atarak <laughs> çıkmış. Evet, bir iki tanesiydi. Ne oldu lan? Oo, reklam girdi. Lords Mobile'in reklamı galiba. Güzel oyundur ha. Bence oynayın. Bunlar da bizim gibi ama bunlar daha modernleşmiş. Oynayın, size öneriyorum bakın. <clears throat> Ben bir ara oynuyordum. Stres çarkı yaptık. Allahu Ekber.
Lords Mobile. Play now.
Hemen indirin ve oynayın. Yok iyi. Bunu bir dönüştürsem kılıcı yükselecek. Aa, daha kılıç gelmemişler buna. Bir tane de sana. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Ee, savaştık. İlerlerde falan çöle falan geleceğiz. Dağlara falan çıkacağız. Ee, büyük pusular yiyeceğiz. Ee, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun serisi olacak bu bölüm bir. Hadi bay bay.